Ya Türk İstanbul'da çok ciddi bir taksi sorunu var.
Var.
Siz de bunu çok iyi biliyorsunuz. Her programınızda da konuşuluyor. Ben artık ucunu kaçırdım yani. UKOME'nin kaçıncı toplantısındasınız, kaçıncı kez reddedildiği bilmiyorum. Ama bir İstanbullu olarak her İstanbullu gibi bu zulmü çok ağır yaşıyorum. Bize bu taksi savaşlarına son durum nedir anlatır mısınız? Bu zulüme daha ne kadar devam ediyoruz?
Ya bir kere taksi savaşları demememiz lazım. Çok taksi esnafımızla karşılaşıyorum ve de üzülüyorum. <laughs> Üzgün olduklarını da görüyorum. Yani bu mesele taksici esnafımızla değil. Bu meselenin karşıtı direksiyonun başında saatlerce emek koyan taksicimiz de değil. Bakın on sekiz bin taksi var ve kırk elli bin civarında da bu işten ekmek kazanan insan var. Dolayısıyla bu işi lekeleyen, kötü iş yapan, kötüye kullanan belli bir kişi var ise bunlar zaten denetlenmek zorunda ve cezası kesilmek zorunda. O ayrı bir iş. Ama bakın burada yanlış bir süreç işletildi. Başa dönmemiz lazım Candaş Bey. Bir, bu şehrin otuz seneye yakındır taksi sayısı artmıyor. Bu şehrin o günden bugüne nüfusu üç kat arttı. Böyle bir ortamda bu şehrin acilen taksiye ihtiyacı var dedik. Bunu der demez UKOME'nin yapısını değiştirdiler. Ya Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı geçen hafta itiraf etti. Biz de UKOME'yi ele alıp oraya el koymasaydık Allah bilir İstanbul'a ne zarar vereceklerdi dedi. Yani bu minvalde konuştu. Düşünebiliyor musunuz? UKOME kimin kurumu? İstanbullunun ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kurumu. Allah aşkına ya. Böyle bir usulsüz bir genelgeyle neyi engelliyorsunuz? Ve işte on dört kez bizim bütün şeylerimizi reddettiler. Günün sonunda bin sekiz yüz üç minibüs değişimi ve dört yüzün üzerinde üç yüz yirmi iki dolmuş taksinin değişimiyle iki binin üzerinde bir taksiyi daha sürece katmayı başardı.